Arka kısmını yapıştırmaya başladım. Şu zımpara yapmak için olan zemin olarak kullandığım granit parçasının üstünde yapıştırıyorum. Altı dümdüz olsun diye, olabilsin diye. Daha önceden bir rendeyi yaparken hepsini beraber yapıştırmıştım. Pek iyi olmuyor. O yüzden önce bunu, yani ana parçayı granite sabitledim. Çünkü şey yaptıkça, bir de burası açılı olduğu için bastırdıkça sürekli kayıyor şeyin etkisiyle, yapıştırıcının etkisiyle. Önce şu ayarlama vidası olarak kullanacağım şeyi çıkartarak tam yerine oturttum. Arkasından yapıştıracağım yerlere şeyi sürdüm, yapıştırıcıyı normal olarak. Araya hep destek olacak tahta parçaları kurdum ki işte yapıştırma yüzeyleri, yerleri güzel dağılsın diye. Şu 2-3 tane şeyle de, mengeneyle de, işkenceyle de granite sabitledim. Arkasını bir de orta yerini. Aralarda ne kadar şey yapabiliyorsam, mengene, işkence kullanabiliyorsam hepsiyle sonra sıkıştırdım. Bu bittikten sonra da öndeki parçasını yapacağım. Şey olsun diye, hata payı olsun diye arkasına iki parça kağıt yapıştırdım. Yani daha sonra altını düzeltmek istediğim zaman bir yerden öbür yerden fazla yemeyeyim diye, yamulmasın diye. Şunda zaten çok ufak bir yamukluk var. Onu da şeyle düzeltebileceğim böylece. Altını düzeltirken eşitleyebileceğim. Akşam da öndeki parçasını yapıştıracağım. Her parçayı teker teker yapıştıracağım. Şey olmasın, kontrollü olsun diye. Şimdi ikinci parçayı yapıştıracağım. Şu bıçak ağzı ayar yerinin olacağı yere, parçaya şeyi taktım. Ondan sonra bu yuva işlevi görecek şeyi taktım. Demiri de yerine koydum. Şimdi ölçüyü almam gerekiyor. Ölçüyü de şuna göre alacağım. Bıçak tam oturduğu zaman arada, yani bu da en geriye geldiği zaman, şu sırtına yaslanmış, arkaya yaslandığı zaman 2 milimetre bir fark oluşması gerekiyor. Bu da kaba işler için, yani ince işler için daha yakınlaştırılabilir bir işlev görecek zaten bu. Ölçüm benim 2 milimetre olacak. O yüzden bu parçaya göre ölçü alacağım. Ondan sonra çıkartacağım zaten yapıştırırken.
Uhuyu sürdüm, yapıştırdım. Tam şu demir parçasının gireceği yere kadar yaklaştırdım. Bunu ölçü aldım. Uhuyu sürdüm diyorum işte, yapıştırıcıyı sürdüm. Yani bu 2 milimetre de değil, bu 1.3'e falan denk geliyor. Daha uygun bir şey bulamadım ama o da zaten gayet geniş bir açıklık. O da yeter yani aslında. Böyle dursun şimdilik. Bu açıklık yeter. Yapıştırdım yalnız gerçekten bir sorun var şu anda. Yapıştırdım, çıkarttım, tekrar yapıştırdım. İkisinde de şurada oluşan yükseklik. Dur bakayım şey yapabiliyor muyum? Fokuslayabiliyor muyum? Evet, herhalde biraz oldu. Yani şuradan çok daha fazla. Yani şurada tırnağım ya takılıyor ya takılmıyor üstüne. Burada bayağı daha bir şey oldu. Yani şuradan baktığım zaman da fark ettim. Yani bu bayağı aşağı doğru gidiyor buradan. Demek ki şu açı biraz fazla gelmiş. Ben şimdi bunu tekrar sökmek zorunda kalacağım. Söktükten sonra da şuranın açısını biraz daha şey yaparak, eğerek aşağı doğru bunda bir oynama yapmam lazım. Çünkü yani şurada gerçekten bir milimetrelik bir şey var. Ben eğer ki bu kadar inceltirsem daha sonra altını eşitlemek için yani gerçekten de bu yani alttaki ayarlarla bayağı oynar. Bu biraz halledilmesi gereken bir fark. O yüzden yani neden bu aşağıdaki parçada gayet iyi tuttu da yukarıda öyle tutmadı bilmiyorum ama oldu artık, yapacak bir şey yok. Evet. E, kemik tutkalın, doğal tutkalın en güzel tarafı, daha önce elimde fazladan Titebond var, onu hiç kullanmıyorum. Bari kullanayım diye şey yapmıştım. İlk söktüğümde gerçekten bütün bu şeyi çıkartana kadar, artık yapıştırıcıları çıkartana kadar canım çıkmıştı. Ama şeyde, doğal tutkalda hiç böyle bir sorun yok. Yani direkt deterjanlı suyla, sabunlu suyla bunu aynen biraz da şey ise su biraz da sıcaksa çok kolay çıkartabiliyorsunuz. Doğal madde. Yani bu aynen şey gibi düşünebilirsiniz. Yani kemikli et yediğinizde elinize yapışan şeyler neyse gluten. Bu da aynı tutkal. Yani aynı elimizi yıkadığımız gibi. Bunları da yıkıp çıkartabiliyoruz. Ne artık kalıyor, ne pislik kalıyor, ne bir şey. Tertemiz tekrar yerinden çıkıyor. Gerçekten o plastik yapıştırıcılardan artık iyice nefret ettim yani. Titebond bile olsa gına geldi yani. O plastik artı temizleyene kadar canım çıkmıştı. Evet, hiç abartmıyorum. 30 saniye sürmedi yani. Silip de çıkarmam hepsini. Şimdi sadece gidip tekrar saç kurutma makinesiyle tahtayı biraz kurutacağım ki üstünde yapış şey kalmasın. Fazla ıslaklık kalıp içine geçmesin. O kadar. Muhteşem bir şey yani.
Hatta yani bu işin ne kadar kolay olduğunu göstermek için bakın, yani tırnağıma gayet batıyor bu kenarlardan arta kalan koca koca şeyler. Yani sabunlu bir bez. Üstünü şey yaptığınız zaman, yıkadığınız zaman artık ufak tefek parçaların hepsi dökülüyor. Hiçbir şey kalmıyor. Çok da öyle bazen böyle inatçı bir yerlerde çok girmiş, aşırı kurumuş ya da işte bu şeyle, ısı tabancasıyla, bu sıcak hava üfleme makinesiyle fazla artık yanmış şeyler oluyor. Damla damla böyle parçalar oluyor. Onları bazen şeyle, iskarpilayla kanırtarak falan şey yapıyorum. Çıkartmama gerek kalabiliyor. Ne kaldı geriye bir göstereyim. Evet, dediğim gibi sadece şurada ufak bir parça nokta gibi şuralarda, geri kalan bütün yüzeyi gayet tertemiz yaptım. Burada elim kesmişim. Hiçbir şey kalmadı yani. Gerçekten 30 saniyede tamamen kurumuş, gayet böyle katı şeyleri olan, izleri kalan bir yüzeyi temizlemiş oldum. Ve de yani semsert bir yapıştırıcı, mümkün değil yani bunun çıkması. O Titebond'dan, o beyazlardan falan filan hiç kıyas götürmeyecek bir şekilde daha kuvvetli bir yapıştırıcı. Yapmam gereken şey yani bu işte şu şekilde yapışmıştı. Bunu biraz daha şu şekilde çevirmek. Bunu nasıl yapacağım? Şu üst taraftan biraz yiyip daha sonra tekrar düzeltmem gerekecek. Onu da işte şunu rende şey sıkıştırdıktan sonra mengeneye şuradan iki rende, şuradan bir rende, en altı kalsın. Sonra tekrar granitin üstünde zımpara kağıdında üstünden geçeceğim. Burada şey göstermek istedim. Yani bu ısıtarak şeyi boyaya çıkarmak iyi bir opsiyon. Ama yine de yani sadece son çare olarak yapılması gereken bir şey. İşte şurada bir çatlak oluştu mesela ki ben bu taraftan çıkarmamıştım tahtayı. Şu en başta iki tahtayı birleştiğim yerde de şöyle hafif bir birbirinden ayrılma oldu. Yani halledilmeyecek, şey yapılmayacak bir şey değil ama yine de yani tahtaya izini bırakmadan giden bir şey de değil. Öyle söylemek gerekiyor. Bu arada bir şeyin videosunu çekmek istiyorum. Ön parçayı tekrar takacağım ya. Pardon, şu parçayı yeniledim. Şu parçayı tekrar takıyorum ya. Rahat yapıştırayım diye bu benim işte şeyde zımparalamakta zemin olarak kullandığım özellikle yapılmış bu düzeltilmiş granitin üstünde yapıştırayım dedim ki hani işte şey yapıştırıcı falan akarsa sorun çıkmasın, tekrar kaldırırım. Biraz yapışkan kalmıştı altında.
Zorlayarak çektim. Yani yapıştırıcı şeyden, granitten parça sökmüş resmen. Bu şey, balık yapıştırıcısı bu. Ben daha önce duymuştum yani bununla metal falan da yapıştırılabiliyor. Sadece tahta diye de bu kadar olacağını da hiç tahmin etmemiştim. Şöyle belli oluyor mu bilmiyorum. Şuradan resmen boy boyunca şey, şöyle bir gidiş 4-5 parmak uzunluğunda resmen granitten parça koparmış. Yuh dedim yani. Son parçayı takarken hassas bir cetvel yardımıyla ne kadar düzgün durup durmadığına bakacağım. Yani az önce bir kontrol ettim. Çok da düz değil. Yani arkadan dayadım, ucundan şöyle bir hafif bir açılıyor. Önce bu hassas cetvele şey yaparak, dayandırarak tam bir yerine oturtacağım. Sabitleyeceğim altındaki o şeyi. Granit parçaya. Ondan sonra kenarlarını yapıştıracağım. İşkenceleri söktüm yerinden. Son hali bu. Yani artık 3 aşağı 5 yukarı nasıl görüneceğinin ipuçlarını verdi. Aşağısını düzeltmem gerekecek. Şurada hafif bir aşağı inme var falan. Bundan sonrası aşağısını düzelteceğim. Şuradaki kalınlığı alacağım. Bir de şeyi ayarlamam gerekecek. Bir saniye. Bu ağzını ayarlayacak olan parça. O da şöyle kenara doğru açılarak gidiyor tabii ki ben bu ana parçadan kestiğim için. Fakat bu böyle eğer ki içeride durursa buradaki fazlalık yüzünden bir daha dışarı çıkmaz. O yüzden şunu kesmem lazım ki girsin çıksın. Bunu daha önce düşünmemiştim. Ama belki şey düşünüyorum. Hani nasıl oturacak yerine, iyi oturacak mı oturmayacak mı ona bağlı olarak. Belki kenardan aynı bu yan vidaları gibi bir vida takarım diyorum. Aşağıdan biraz bir destek veririm ki fazla şey yapmasın diye, sallanmasın, oynamasın diye. Bilmiyorum nasıl olacağını şimdi tahmin edemiyorum. Bitsin, bittikten sonra bakacağım ona. Önce 60'lık zımparayla başlayacağım. Bayağı bir düzeltmem gerekiyor ama kırıklık kullanmayacağım çünkü kırıklık çok derin şey çizgi yapıyor. Sonra tekrar yüzlük, 200'lük biter. Evet, 60'lık zımparayla tümüyle üstünden geçtim. Zımparanın şu anda dokunmadığı hiçbir yer kalmadı. Sadece şurada köşede çok hafif bir şey var. Onunla da uğraşmak istemiyorum. Bundan sonra yüzlük ve 220'lik yapacağım. Ondan sonra şu kenarlarının ayarını yapacağım. İşte şu zaten biraz kalındı. Bunu aşağısını 14 milimetreden, şurada sanırım 11 milimetre kesmiştim. Onların da ayarını yapacağım. Bir de yani bunu şu pozisyonda Rende yapmak için kullanacağım için şuradan 90 derecelik gönyesine de bakacağım. Sonra zaten hazır yani. Şimdi şu fazlalığı keseceğim, atacağım. Onun için rendeyi taktım şuraya. Küçük avuç içi rendeyi. Bununla çizgiye yaklaşana kadar devam edeceğim. Arkasından zımparayla bitireceğim. Az önce ölçüsüne baktım. Ölçü tam oturuyor. Yani şu genişlik tam oturuyor. O yüzden yani şu metale yaklaştığım zaman, şuraya yaklaştığım zaman rendeyi bırakmam lazım. İnce hesaba geçmem lazım. Ona göre. Evet, bayağı yaklaştım. Şöyle bakarak ne kadar dik gittiğimi de görebiliyorum. Son bir kere daha alacağım. Biraz daha böyle dikliğine yaklaştırarak hafif şöyle bir şey lazım. Evet. Bundan sonrasını zımparayla devam edeceğim. Şu anda bayağı bir yaklaştı. Şu anda o fazlalığı kesiyorum. Şuradan 15 milimetre, şuradan 7 milimetre. Çünkü asıl olması gereken 14'e 6. Daha sonra onu düzelteceğim. Evet. Bittiği zaman iki tarafında 90 derece kontrollerini yaptıktan sonra bu da hazır olmuş olacak.
Son ayarlarını yapmadan önce, yani böyle işte zımpara 90 derece falan filan, şu ikinci vida yuvasını nereye açayım diye şöyle bir düşündüm. Ya ben bu bir burada dursun üst tarafında çekme işlemi, iterken bastırma işlemi. Bir de yani bu alıştırma tahtasında kullanırken üstten işte kullanabileyim diye. Yani şu işte şey vidasının aynısından, şu vidanın aynısından, yuvanın aynısından bir tane de şuraya bir yere takacağım ki işte buradan çıkartıp buraya takabileyim. Şöyle bir, yani fazla şey yapmadan, uzatmadan, ayar falan yapmadan şöyle elim nasıl rahat eder diye bir düşündüm. Herhalde şuralarda bir yerlerde durursa iyi olur gibi. Biraz ortalayıp falan şu hizalarda bir yerlere o şey takacağım işte. Şu yuvalardan bir tane daha takacağım. Altılık vidalar için. Yani işte şunu tam buradan çıkartıp vidayı buraya takmak için aynı ölçülerde. Şöyle göz kararı ortada bir yere yapacağım ki yani ondan sonra zımparasını falan yaptığım zaman her şey gayet düzgün olsun. Bir daha herhangi bir şeyi yamru yumru bozmayın. Yerini yaptım. Bu kulbu şeyde kullanmak için, alıştırma tahtasında kullanmak için. Yani elimde gayet iyi duruyor şu anda. Yani şu iki parmağım bu araya giriyor. Şuradan gayet rahat tutabiliyorum. Ve zannedersem böyle, yani şu şey işinde, itip çekme işini de gayet iki taraflı da yapabiliyor olacağım. Yani normal kullanırken tabii bu burada olacak. Alıştırma tahtası için burada duracak. Şimdi tam ölçülendirmeye başlayacağım. Yani burayı 14'e 6 olarak planlamıştım. Şuradan 14'ü çizdim boylu boyunca. Şimdi onu zımparayla 14'e ayarlayacağım. Arkasından burayı da gönye olacak şekilde tam zımparalayacağım. Bir tarafını bitirdim. Gönyeyle de baktım. Gayet güzel duruyor. Yani şu en arkada hafif bir ışık girmesi var ama çok minimal. Şimdi öbür tarafına başlayacağım. Burası daha önemli olan kısmı çünkü bu tarafa yatırıp zaten şeyde kullanacağım. Alıştırma tahtasında. İlk önce biraz zımparalayıp sonra zımparanın değdiği yerlerden alıp gönyeye de dikkat edip öyle bitireceğim.
Evet, şu anda bitti. Yani şu şey tarafı tamamen tertemiz 90 derece olacak konuma geldi. Şimdi aşağısını 220 ile biraz daha şey yapacağım. Temizleyeceğim. Şuraları da biraz 220, 300, hani biraz daha işte kullanıldığı zaman ele daha iyi gelsin. Kenarlarını yuvarlayacağım falan. Ondan sonra şeyin bıçağın zımparasına başlayacağım ki en nefret ettiğim iş. En nefret ettiğim iş.